Muhammed Aleyhisselatü Vesselam halim ve selim bir insandı kardeşler. Biz ne dedik daha önce? Dedik ki Allah Azze ve Celle bazı sıfatlarını kullarda görmek ister. Bunlardan bir tanesi de bugün işleyeceğimiz Allah'ın El-Halim olması. Yani Allah Azze ve Celle insanlar kötülük yapsa da onlara merhamet eder. Yumuşak davranır. Bazen kullarında da bunu görmek ister. Mesela Allah Azze ve Celle kerem sahibidir, El-Kerim'dir, cömerttir. İster ki kul da cömert olsun. Yine Allah Azze ve Celle Es-Sabur'dur, sabreder, erteler. İster ki kullar da sabırlı olsun. Bu da böyle. İşte bugün anlatacağımız bu konu da yine Allah Azze ve Celle'nin kullarda görmek istediği sıfatlardan, ahlaklardan bir tanesi. O da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'de vardı. O Halim ve Selim Muhammed'ti. Allah'ın elçisi ve insanların en halimiydi. Gönlü en geniş olanıydı. En yumuşak olanı, yumuşak huylusu, en nezaketlisiydi kardeşler. Ve insanlarla en iyi geçineniydi. Bunlar çok önemli şeyler. Öfkesine hakim olurdu, affederdi, insanlara tolerans gösterirdi, hata edenleri bağışlardı. Çünkü o kendisiyle alakalı bir şey olduğu zaman halim ve selim bir şekilde davranırdı. Tahammül ederdi. Ancak Allah Azze ve Celle'nin sınırları aşıldığı zaman orada dur derdi. Sen Allah'ın sınırlarını geçemezsin derdi. Bakın burası ince bir nokta. Bir insan sürekli yumuşak olsa, her şeye eyvallah dese, bizim halkımız arasında ne denir? Bu adam dengesizdir denir. Oysa tenzih ederiz Resulullah'ı. Resulullah öyle değildi. Resulullah kendisiyle alakalı bir sorun teşkil ettiği zaman tahammül ederdi, sabrederdi. Ama herhangi bir kardeşiyle alakalı, ashabıyla alakalı bir zulüm, bir haksızlık olduğu zaman onun karşısında dururdu. Veya Allah Azze ve Celle'nin sınırları aşıldığı zaman ona karşı dururdu. İşte bu da Resulullah'ın kendisiyle alakalı yaptığı tahammülün ve yumuşaklığın akıllara durgunluk verdiği bir noktasıdır kardeşler. Daha önce anlattık bununla alakalı. Dedik ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Öfkelendiği zaman onun yumuşaklığı artardı. Bu hiç kimsede yok. Oysa Resulullah kendisiyle alakalı böyle bir şey olduğu zaman yapardı ve tebessüm ederdi, gülümserdi. Bu da karşı tarafı ciddi manada cezbederdi, hoşuna giderdi. Sizler birine kötülük yapıyorsunuz, o size iyilik yapıyor. Sizler birine kötü sözler söylüyorsunuz, o sizi Allah'a çağırıyor. Sizler birinin malını alıyorsunuz, o size mal veriyor. Kim hoşlanmaz ki bundan? Herkes hoşlanır. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyleydi ve ashabı gelip ona nasihat istediği zaman derdi ki öfkelenme, la tagdab, sinirlenme. Bir daha soruyor, sinirlenme. Bir daha soruyor, sinirlenme. Öfkelenme, yumuşak ol. Çünkü yumuşaklıkta işlerin kolaylığı vardır. Siz hangi işe yumuşaklıkla yaklaşırsanız o işi güzellikle çözersiniz. Aslında din, İslam, tevhidden sonra budur kardeşler. İnsanlarla iyi geçinmektir. İnsanlara iyilik yapmaktır. İnsanların gönlünü kazanmaktır. Ancak maalesef insanlar şirk bataklığında olduğu için bizlerin bu meseleyi çokça anması veya çokça konuşması insanlar tarafından garip karşılanıyor olabilir. Evet ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kardeşler hilm sahibiydi. Hilm neydi? Biraz örnek vereyim. Yumuşak huyluluktur. Öfkeyi yutmaktır. Cahillere karşı sabretmektir. Ağır başlı olmaktır. Yani teenni, aceleci olmamaktır. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hilmi ve tahammülü böyleydi. Bizlerin de böyle olması lazım. Kızgınlık halinde kendimizi tutabilmemiz lazım. Çünkü bilirsiniz öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfkeyle kalkıp da zararla oturmayan hiç kimse yoktur. İnsan sabırdan daha büyük bir nimet elde etmemiştir. Her işte teenni sahibi olmak, ağır başlı olmak insana her zaman kazandırır. Bu her işte böyledir. Dolayısıyla Müslüman da kızgınlık halinde kendini tutabilmesi gerekiyor. Öfkesine hakim olup vakarla, sabırla insanlara böyle davranması gerekiyor. Cahillere özellikle ama özellikle cahillere yumuşak davranması gerekiyor ki Allah Azze ve Celle müminlerin vasıflarından bahsederken cahiller onlara sataştıkları zaman onlar selam deyip geçerler. Selam güzel bir sözdür. Yani hakaret değildir. Selam duadır. Dolayısıyla bir Müslüman bir cahile bundan daha güzel bir şekilde cevap vermemiştir. Ve daha önce de ne demiştik? Demiştik ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ciddi manada affediciydi. Mesela Aleyhisselatü Vesselam intikam sahibi biri değildi. İnsanlardan intikam almazdı.
Almadığı için zaten bu huy onda yerleşmişti. Biz bugün ona Halim ve Selim Muhammed diyoruz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ve kendisi bu huyuyla cahiliye toplumunun içinde o bedevilerin kabalığına ciddi manada sabretmişti kardeşler. Birçok noktada, özellikle davet noktasında bu hilim sahibi olmak o kadar önemliydi ki, bakın bir örnek vereyim. Bilirsiniz Peygamber aleyhissalatü vesselam ashabına karşı da halim ve selimdi. Tahammül sahibiydi. Allah Azze ve Celle bir ayette der ki, insanlara yumuşak davranman da Allah'ın merhametinin eseridir. Eğer katı yürekli, kaba biri olsaydın insanlar senin etrafından dağılıverirdi. Bir rivayete göre bu ayet Müslümanların Uhud Savaşı'nda yaptığı itaatsizlikten sonra inmiş. Düşünün, Uhud Savaşı'nda Müslümanlar Resulullah'a itaat etmiyorlar. Okçular tepesini terk ediyorlar ve Resulullah'ın dişi kırılıyor. Yüzüne miğfer batıyor. Şimdi şöyle düşünün. Hem size zarar geliyor hem de birçok sahabe öldürülüyor. Resulullah'ın çok sevdiği sahabeler vardı. Hepsi şehit oluyor. Öncesinde de münafık karakterli ve münafıkların bazıları Bedir'i, Uhud'u terk edip Medine'ye geri gidiyorlar. Şimdi bunları düşünün. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ne yapmış olması lazım? Hayal gücünüzü kullanın. Günümüzde bir cemaat emiri olsa, bir komutan olsa taş üstünde taş bırakmaz. Hepsini falakaya yatırır. Oysa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlara kaba saba davranmıyor. Bunlar için sadece dua ediyor. Allah Azze ve Celle de böyle yapmasını emrediyor. Eğer kaba saba davranmış olsaydın etrafında dağılıverirlerdi. Bu bize şunu gösteriyor. Davet yolunda yumuşak olmak lazım. Halim ve selim olmak lazım. Allah Azze ve Celle'nin Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam'ı Firavun'a göndermesi gibi ona yumuşak söz söyle. Olur da çekinir, korkar diyerek Allah Azze ve Celle tavsiyelerde bulunuyor. Bu çok önemli bir şey. Demek ki bizlerin davet yolunda müşrikleri İslam'a davet ederken halim ve selim olmamız lazım. Tahammül etmemiz lazım. Bazen karşımızdaki cahiller bizim nefsimizle oynayabilirler. Yani bizim sakalımızla, bizim başka bir yerimizi bahane ederek bizimle oturmamak isteyebilirler.
Bazen eski bedevilerin yaptığı gibi sabrımızı fazlasıyla zorlayabilirler. Bakın anlatacağım. Resulullah'ın hayatında nice bedeviler geldi geçti. Onun sabrını fazlasıyla zorladılar. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tebessüm etti. Bilmiyor dedi. Belki açlıktan yapıyor dedi. Karışmayın dedi. İşini bitirsin dedi. Anlatılması gerekiyor dedi. Dedi de dedi. Bizlerin de davet yolunda insanlara hakkı anlatırken böyle yapmamız lazım. Neden böyle yapmamız? Neden böyle merhametli olmamız lazım? Çünkü dün biz de böyleydik. Birileri gelip bize anlattı. Allah Azze ve Celle kalbimizde iman nurunu parlattı. Ya bize de böyle anlatmasalardı, ya Allah Azze ve Celle bize hidayet etmeseydi o zaman biz ne yapacaktık? Daha önce de atıf yaptığım bir ders vardı. Empati kuralım, empati. Resulullah empati kurardı. Kendini onun yerine koyardı. Siz de empati kurun. Dün bu insanların durumunu düşünün. Siz de böyleydiniz diyebiliriz.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.